Gönyeli Belediyesi ile Dikmen Belediyesi toplumsal fayda ve çevre bilinciyle bir işbirliğine imza atarak ülkenin en yaygın kullanılan ana yollarından birini ortak çalışma ile temizledi. Lefkoşa-Girne Anayolu'nun Gönyeli Çemberi ile Boğaz Kavşağı'na kadar olan kısmı Gönyeli Belediyesi ile Dikmen Belediyesi'nin ortak çalışması sonucu temizlendi. Güç birliği ve dayanışma gösteren belediyeler yol kenarında bulunan otlar ve refüjlerdeki çalıları yaklaşık bir haftalık çalışma ile temizledi. Gönyeli Belediye Başkanı Ahmet Yalçın Benli, ana arterler üzerindeki temizlik çalışmalarının belediyelerin görevi olmadığını anımsatarak topluma daha yüksek kalitede hizmet vermek yönündeki duyarlılığımız ve işbirliği anlayışımız ile bu temizlik çalışmasına imza atmayı kendimize görev bildik dedi. Gönyeli ve Dikmen belediyelerinde görev yapan emekçilere de bu işbirliğini başarıyla yerine getirdikleri için teşekkür eden Ahmet Yalçın Benli, temizlik yerel yöneticiliğin en önemli odağıdır, temizlemek kadar bunu korumak da önemlidir, yurttaşlık görevidir şeklinde konuştu. Dikmen Belediye Başkanı Yüksel Çelebi de Gönyeli Belediyesi ile beraber çalışarak Lefkoşa-Girne Anayolu'nun büyük bir kısmını temizlediklerini belirtti ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu nereden nereye geldiğimiz.